Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir resim çizdim. E, burada çok güzel e, bir resim var. Burada e, ben varım. Asya yazıyor. Burada da annem var. Lütfiye yazıyor. Burada ablam var. Yaren yazıyor. Ama neyi yaparken kafam karışmışsa Asya'yı yazarken de kafam karışmış. Bir tek Lütfiye'ye düzgün yazmışım. Burada da güneşten babamı yaptım.
Hı hı.
Burada şöyle bir tane ee, kuş yaptım. Burada şöyle bir tane uğur böceği yaptım. Burada arı yaptım. O değil ki arı, bu arı. Böyle bir arı yaptım. Burada kelebek yaptım. Burada bu annem, bu da benim. Burada anne kız çocuk yazıyor. Burada şöyle bir tane ağaç yaptım. Elmaları var. Yuvarlak şeyler elma. Bu arada annemle benim elbisemizi puantiyeli çizdim. Puantiyeli. Ayakkabı bile çizdim. Şöyle karalanmış bir gökyüzü.
Tebrikler, teşekkürler. Eline sağlık. Bye bye.
Evet arkadaşlar. Kapanış konuşması. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, link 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 değil de link göndermeyin sakın. Ee, yani kanalımıza abone olmayı, yorumlar yazmayı, yorumlar kapalı, yorumlar yazmayı ve e, like butonuna basmayı, beğen tuşuna basmayı, zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Görüşürüz. Kapı, kapanış.